Yan karakterler anlatıda arka planda kalmaları gerekirken bazen ana karakterin önüne geçebilir. Peki bu nasıl olur ve nasıl önlenir? Bugünkü konumuz bu. Merhaba, ben Özlem Abut Otluoğlu. Yazmak İçin Yazmak Gerek adlı roman yazma rehberinin yazarıyım. Instagram hesabımda ve podcast kanalımda yazar ve yazar adaylarıyla roman yazmanın inceliklerini paylaşıyorum. üç yayımlanmış romanım var. Artık YouTube'da da varım. Bu videoda yan karakterlerin anlatıda ana karakteri nasıl gölgeleyebileceğini ve bunu nasıl önleyebileceğini konuşacağız. Hazırsan hemen başlayalım. Yan karakterler bir romanın derinliğini arttıran çok önemli unsurlar. Ama onların rollerini doğru şekilde planlamazsan ana karakterin gelişimini gölgeleyebilirler. Yan karakterlerin dengeli kullanılması anlatının genel başarısı açısından kritik önem taşıyor. Gel birlikte bu dengeyi nasıl sağlayabileceğine bakalım. Her zamanki gibi maddeler halinde ilerleyelim. bir. Yan karakterlerin ana karakteri gölgeleme riski. Yan karakterler çok renkli ya da karizmatik olduklarında ana karakterin önüne geçebilir. Düşünsene, bir yan karakter çok güçlü bir kişiliğe sahipse ve sürekli okurun dikkatini üzerine çekiyorsa ana karakter bir köşede kalır. Bu da anlatının dengesini bozar çünkü okurun asıl bağ kurması gereken karakter ana karakterdir. Okur ana karakterin gelişimini takip etmek yerine yan karakterle ilgilenmeye başlar. Bunun önüne geçmek için yan karakterleri ana karakterin gelişimini destekleyecek şekilde kurgulamalısın. Mesela Sherlock Holmes serisindeki doktor Watson'ı düşün. Watson da çok güçlü ve ilginç bir karakter ama hiçbir zaman Holmes'un önüne geçmez. Tam tersine Holmes'un dehasını açığa çıkartarak anlatıya katkı sağlar. Watson'ın anlatıdaki varlığı Holmes'u parlatır ve hikayeyi derinleştirir. Yan karakterlerin ana karakteri gölgede bırakmadan onu nasıl desteklediğinin mükemmel bir örneğidir bu. iki. Yan karakterlerin amacını netleştirmek. Her yan karakterin anlatıda bir amacı olmalı. Yan karakterler sadece anlatıyı doldurmak için metinde olmamalı. Ana hikayeye hizmet eden bir işlevleri de olmalı. Peki bunu nasıl yapacaksın? Her yan karakter için kendine şu soruları sormanı istiyorum. Bu karakter ana karakterin yolculuğuna nasıl katkıda bulunuyor? Onun çatışmalarını derinleştiriyor mu? Yoksa hikayeyi gereksiz detaylarla mı dolduruyor?
Yan karakterler ana karakterin içsel ve dışsal çatışmalarını destekleyen bir görev üstlenmelidir. Eğer bu görevi netleştirirsen yan karakterlerin anlatıdaki konumunu kontrol edebilirsin. üç. Odak noktasını korumak. Yan karakterler ne kadar ilginç ya da karmaşık olurlarsa olsunlar, anlatının odak noktası her zaman ana karakter olmalı. Ana karakterin yolculuğu merkezde kalır. Yan karakterler ana karakterin yolculuğunun son durağa ulaşmasını sağlar. Romanın yazdığın her bölümünde ana karakterin gelişimini merkeze almayı unutma. Yan karakterin sahnelerde yer alması güzel ama sahnelerin asıl amacı ana karakterin hikayesini ilerletmek olmalı. Yan karakterlerin var olduğu sahnelerin hikayeyi yönlendirmeye başladığını fark edersen o bölümleri tekrar gözden geçirmelisin. Düşünsene, Harry Potter serisinde Ron ve Hermione yan karakterler olarak çok önemli ve sevilen karakterler. Ama hiçbir zaman Harry'nin hikayesinin önüne geçmezler. Onlar Harry'nin yanında yer alıp hikayeyi derinleştirir ama merkezde olan daima Harry Potter'ın kendisidir. dört. Yan karakterin de kendi hikayesi olmalı ama ana karakteri gölgelememeli. Yan karakterler de derin ve karmaşık karakterler olmalı. Onların da kendi geçmişleri, motivasyonları ve kişisel gelişimleri olabilir. Ama bu gelişim ana karakterin hikayesini gölgede bırakmamalı. Yan karakterlerin kendi hikayeleri ana karakterin yolculuğuna paralel gitmeli. Onunla uyum içinde olmalı. Eğer yan karakter çok fazla dikkat çekiyorsa ve okurun ilgisi sürekli onda toplanıyorsa ana karakterin yolculuğu gölgede kalabilir. Bunu önlemek için yan karakterlerin kişisel hikayelerini ana hikayeye bağlaman gerekir. Bu hikayeler ana karakterin gelişimini desteklemeli, onunla birlikte akmalı. beş. Yan karakterin duygusal destek rolü. Yan karakterler ana karakterin duygusal dünyasını derinleştirir. Onlar ana karakterin destekçisi ya da bazen çatışmanın kaynağı da olabilir. Yan karakterlerin varlığı ana karakterin içsel çatışmalarını daha net ortaya koyar. Ama bu duygu yükü ana karakterin gelişimini gölgede bırakacak kadar ağır olmamalıdır. altı. Yan karakterlerin rolünü dengeli kullanmak. Yan karakterlerin rolü dengeli olmalı. Bir yan karakter bir bölümde çok güçlü ve ilginç olabilir ama Diğer bölümlerde geri planda kalmalıdır. Bu denge ana karakterin hikayede ön planda kalmasını sağlar. Yan karakterin ana karakterin yolculuğuna eşlik ederken onu gölgede bırakmamasına dikkat etmelisin. Yedinci ve son madde. Ana karakterin gelişimi her zaman ön planda olmalı. Ana karakterin hikayesindeki gelişimi her zaman en ön planda olmalı. Yan karakterler ana karakterin içsel ve dışsal çatışmalarını derinleştirir ama asıl odak ana karakterin büyümesi ve değişimidir. Ana karakterin hikayesi okuru çeker ve sürükler. Yan karakterler bu yolculuğu destekler ama asla yönlendirmez. Ana karakterin anlatıdaki konumunu netleştirdiğinde yan karakterlerin rolü de çok daha rahat görünebilir. Yan karakterlerin doğru kullanılması anlatıya derinlik katar. Onlar ana karakteri zenginleştiren unsurlardır. Ama dikkat! Onları doğru dengeyle kullanmazsan ana karakterin gölgede kalmasına neden olabilirler. Bu dengeyi kurmak romanın başarısı ve okurda karşılık bulması için kritik öneme sahip. Bir roman yazmak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyorsan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.